Konuşmak için çok güzel bir yer değil mi burası? Eskiden bu sahilde uzun uzun yürüyüşlere çıkardım. Sessiz, sakin.
Güzel. Beni neden buraya çağırdınız? Balaban'ı size getirene kadar görüşmeyecektik.
Sessizliği severim. Ama her zaman değil. Benim için çalışanların sessiz kalmasından hiç hoşlanmam mesela.
Tam yakalayacaktım ama elimden kaçtı. Size aynı bahaneyle gelmek istemedim.
Halide ile tehdit etti seni. Daha ilk gün, klinikte. Senin de Halide için yapmayacağın hiçbir şey yok. Senin zayıf noktan. İşin kötüsü bunu herkes biliyor.
Doğru. Halide'nin ve sevdiklerimin güvende olması için yapamayacağım hiçbir şey yok. Ama merak etmeyin. Vazgeçemeyeceğim bir şey daha var.
Hmm.
Onur. Verdiğim sözlerin arkasında durmamı sağlayan onur. Bana babamdan kalan büyük bir değer. Onurumdan asla vazgeçmem.
Hah. Senin babanda onurun zerresi yoktu.
Ne demek istiyorsunuz? Siz babamı tanıyor musunuz? Onun hakkında nasıl böyle konuşuyorsunuz?
Zamanında Balaban'la çalıştığını biliyorum o kadar. Bu da onun kıymetini belirler.
Sana yarına kadar süre. Bu son şansın. Balaban'ı getirmezsen hakkındaki fikrim değişebilir. Görüşmenizi başka türlü yorumlarım. Ona çalıştığını düşünürüm mesela. Ki bu senin için hayati bir mesele olur.